Ses. Ses. Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ancak günün gelişmelerine geçmeden önce gün içerisinde yaşanan haberlerden bazı başlıkları getiriyoruz ekranlarınıza.
Ekmeğe yapılan zamma tepkiler sürüyor. Fırıncılar Odası tarafından halkın en temel ihtiyacı ekmeğe yapılan zammın geri çekilmesini isteyen Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile Düzce Belediyesi, Türkiye'nin birçok ilinde başarıyla yürütülen Halk Ekmek projesini devreye almak için düğmeye bastılar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni koronavirüs tablosunu açıkladı. Açıklanan tabloda en az 2 doz aşı olanların oranları paylaşılınca kısa bir süre önce maviye dönen Düzce yeniden turuncu kategoride yer aldı. Muğla Marmaris'te Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görev yapan ve evinde başından vurulmuş halde bulunan uzman çavuş Feyzullah Özdemir memleketi Yığılca ilçesinde bugün toprağa verildi. Bahçeşehir'de yoğun bir şekilde görünen Amerikan beyaz kelebeği ile mücadele eden vatandaşlar şimdi de evlerinin duvarlarını istila eden kelebeklerin tırtırları karşısında çaresiz kaldı. Pencerelerini korkudan açamadıklarını söyleyen vatandaşlar çözüm için yetkililerden yardım bekliyor. Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde seyir halindeki belediye otobüsü bir anda alev topuna döndü. Otobüsün içerisinde yolcu bulunmaması olası bir facianın önüne geçti. Erol Tayhan ve Nevzat Çinkirt'in hazırlayıp sunduğu Oksijen Kulis'in yarın akşamki yayın konu Ulusal Fındık Konseyi üyesi Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Levent Başaran ve yine milyonlarca fındık üreticisinin geçim kaynağı olan fındık konusu masaya yatırılacak. Bolu'da kocasının görüştüğü yabancı uyruklu kadınla caddede buluşan kadın ve yeğeni bir çocuk annesi Irak uyruklu olduğu öğrenilen 19 yaşındaki genç kadını sokak ortasında dövmeye kalktı. Kadınların yasak aşk kavgasını vatandaşlar güçlükle ayırdı.
Daha fazla haber için dilerseniz hemen başlayalım. Sevgili izleyenler, ekmeğe yapılan zamma tepkiler sürüyor. Fırıncılar Odası tarafından halkın en temel ihtiyacı olan ekmeğe yapılan zammın geri çekilmesini isteyen Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Düzce Belediyesi, Türkiye'nin birçok ilinde başarıyla yürütülen Halk Ekmek projesini devreye almak için düğmeye bastılar.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, 220 gramdan 200 grama düşürülen ekmeğin eski haline getirilmesini isterken, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü ise komisyon üyesi müdürlüklerin red oyu vermesine rağmen Fırıncılar Odası'nın zam talebinde ısrarcı olmasını sert bir dille eleştirerek odanın ekmek fiyatını mütenasip bir seviyeye çekmezse Düzce Belediyesi'nin gerekli adımları atmaktan imtina etmeyeceğini söyledi. Fırıncılar Odası'nın Sakarya'da fiyatı sabit tutarak gramaj düşürme oyunu ile Düzce'de zam yapmasına tepki gösteren vatandaşlar her iki belediye başkanının ağırlığını ortaya koyarak halk ekmeği devreye sokmalarını ve vatandaşa ucuz ekmek arz etmelerini istediler. Halktan gelen talepleri dikkate alan Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile Düzce Belediyesi'nin Türkiye'nin birçok ilinde başarıyla yürütülen Halk Ekmek Projesi'ni devreye almak için çalışma başlattıkları ise gelen son dakika bilgileri arasında.
Sevgili izleyenler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni koronavirüs tablosunu açıkladı. Açıklanan tabloda en az 2 doz aşı olanların oranları paylaşılınca kısa bir süre önce maviye dönen Düzce yeniden turuncu kategoride yer aldı. Haritada dikkat çeken detaysa Karadeniz bölgesinde turuncu olan iki ilden birinin Düzce olması.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca günlük verileri değişen koronavirüs haritası ile paylaştı. Koca açıklamasında günlük Covid-19 tablomuz değişti. Bugünden itibaren il bazında ilk doz yerine en az 2 doz aşı olanların oranlarını paylaşacağız. Aşılarımızı yaptırarak vaka sayılarını düşürelim. Can kayıplarımızı azaltalım. İlk doz aşıda önemli bir mesafe kaydettik ifadelerini kullandı. Açıklanan tabloya göre Düzce'de en az 2 doz aşı olmuşların oranı %63,3 ile turuncu kategoride yer aldı. İlimiz kısa bir süre önce birinci doz aşılamada %75'in üzerine çıkarak mavi renge yani düşük riskli il kategorisine girmişti. Haritada dikkat çeken bir ayrıntı ise Düzce'nin Karadeniz illeri içinde turuncuya dönen iki ilden biri olması. İkinci doz aşılamada 63,3 oranında olan Düzce, Gümüşhane ile birlikte turuncu kategoride yer alırken diğer tüm Karadeniz illerinin sarı renkte olduğu görüldü.
Sevgili izleyenler, Muğla Marmaris'te Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görev yapan ve evinde başından vurulmuş halde bulunan uzman çavuş Feyzullah Özdemir bugün memleketi Yığılca ilçesinde gözyaşları arasında toprağa verildi.
Kurban abi, seni de Zonguldak'ta çok akrabam varmıştı.
Geçtiğimiz gün evinde ölü bulunan ve intihar ettiği iddia edilen SG Topçu uzman çavuş Feyzullah Özdemir Yığılca ilçesine bağlı Aydınyayla köyünde düzenlenen cenaze merasimi ile toprağa verildi. Gözyaşları ile son yolculuğuna uğurlanan Özdemir'in cenazesine Yığılca Kaymakamı Talha Altuntaş, Belediye Başkanı Rasim Çam, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ercan Öztürk, kurum amirleri, siyasi parti temsilcileri, askeri erkan ve çok sayıda vatandaş katıldı. Aydınyayla köyünde öğle namazına mütakip İl Müftü Yardımcısı Talha Demirkaya'nın kıldırdığı cenaze namazının ardından Özdemir toprağa verildi.
Evet, yeniden Sakarya'dayız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi 2 yılda 10 farklı ilçede yaptığı sondajlarda 146 bin kişinin ihtiyacını karşılayabilecek 370 litrelik içilebilir su kaynağına ulaştı.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi alternatif su kaynakları noktasında başlattığı sondaj çalışmalarında mutlu sona ulaştı. 2 yıllık süreçte 10 farklı noktada yapılan sondajlarda yaklaşık 146 bin kişinin ihtiyacını karşılayacak kaynak bulundu. SASKİ tarafından oluşturulan uzman ekip şehirde Akyazı, Geyve, Hendek, Karasu, Erenler, Kaynarca, Kocaali, Taraklı ve Pamukova olmak üzere 10 ilçede sondaj çalışmaları yürüttü. Derinliği 60 ila 200 metre arasında değişen sondajlar yapıldı. 30 mahallede toplamda 370 litre kapasiteye sahip kaynaklardan alınan numuneler laboratuvarlarda incelendi ve suyun içilebilir olduğu tespit edildi. Hendek Dereköy'de alternatif su kaynağına ulaştıkları müjdesini veren Başkan Ekrem Yüce şunları söyledi.
45 yıllık özlem işte bugün bitmiştir. Dereköy'ümüze hayırlı olmasını, emeği geçen Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde SASKİ Genel Müdür ve ekip arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına, hizmeti geçen bütün arkadaşlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Elektrik hattı yapılacak, trafo konulacak. Takriben 800 ile 1 milyon TL bir masraf olacak. Su sorunu bitmiş olacak. Muhtarımız da gelip doya doya suyunu içeceğiz.
Başkan Ekrem Yüce'nin sondaj sahasında verdiği teknik bilgiye göre su kaynağının 146 bin Sakaryalı'nın su ihtiyacını karşılayacak seviyede olduğu öğrenildi. Altyapı çalışmaları sonrasında su kaynağı çıkarıldığı bölgedeki vatandaşlara ulaştırılacak. Su ihtiyaç halinde kaynaktan şehrin diğer ucuna kadar verilebilecek. Büyükşehir'in yaptığı başarılı sondajla birlikte şehrin doğal kaynağı Sapanca Gölü ve Akçay Barajı büyük ölçüde rahatlayacak. Kent genelinde devam edeceği belirtilen sondaj çalışmaları son yıllarda kuraklık tehdidi yaşayan doğal kaynakların yok olma riskini azaltacak.
Ağaçları kuruttu, sıra evlerde diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, Bahçeşehir'de yoğun bir şekilde görülen Amerikan beyaz kelebeği ile mücadele eden vatandaşlar şimdi de evlerinin duvarlarını istila eden tırtıllar karşısında çaresizler. Pencerelerini korkudan açamadıklarını söyleyen vatandaşlar çözüm için yetkililerden yardım bekliyor.
Düzce'de özellikle yaz aylarında fındık, dut gibi ağaçların yapraklarına dadanan ve ağaçların kurumasına bile neden olan Amerikan beyaz kelebeği yazın son günlerinde Düzcelilerin kabusu olmaya devam ediyor. Kelebekle mücadelede oldukça zorlanan vatandaşlar bir de evlerinin duvarlarını saran Amerikan beyaz kelebeği tırtırları ile mücadele etmek zorunda kaldı. Evlerin duvarlarına kadar tırmanan tırtırlar sebebiyle pencerelerini açamaz hale gelen vatandaşlar sonbaharda yaşadıkları tedirginliğin sona ermesini sabırsızlıkla bekliyorlar. Evinin Amerikan beyaz kelebeği tırtırları ile sarıldığını söyleyen Ayşe Çengel, camları pencereleri açamıyoruz, bu böcekler insanlara da zarar verebilir dedi.
Bu tırtılları ben zaten yol boyunda gezerken de görüyordum. Tamamen şu an binayı kaplamış durumda. Camları açsak içeri girecek. Camları korkudan açamıyoruz. Vallahi bilmiyoruz. Ben çam ağacı diye biliyorum ama diğer ağaçları da kurutmaya başlamışlar. Bunlar insanlara da zarar verebilirler.
Böcekler nedeniyle mağduriyet yaşadıklarını anlatan Gülcan Taşkınsa bu seneki böceklerin zehirli olduğunu da duydum. Her an her şey olabilir. Bizi bir an önce bu dertten kurtarsınlar diye konuştu.
İlaçlamaya geldiler ama fayda bulamadık. Tekrar daha çok sardılar. Bir an önce ilaçlanmasını istiyoruz. Evimize kadar girdi böcekler. Rahatsız oluyoruz yani böceklerden. Belediyeye haber verdik. 2 gün öncesi ilaçlamaya geldiler ama fayda etmedi. Daha çok sardı evimizi. Yani ölmediler. Valla bir an önce gelip ilaçlanmasını istiyoruz. Biz de temizlenelim yani bu böceklerden artık midemiz bulanıyor yani iyice.
Ayrıca Düzce'de birçok kurumun ortak çalışmalar yapmasına karşın her yıl bahar ve yaz mevsimlerinde ortaya çıkan Amerikan beyaz kelebeği ile henüz etkin mücadele edilemedi.
Adapazarı'nda seyir halindeki belediye otobüsü bir anda alev topuna döndü. Otobüsün içerisinde yolcu bulunmaması olası bir facianın önüne geçerken aracın alevlere teslim olduğu anlarsa kameralara bakın nasıl yansıdı.
Edinilen bilgiye göre şehir içi ulaşım hattında sefer yapan belediye otobüsünün motor kısmı yanmaya başladı. Alevleri fark eden otobüs sürücüsü aracı yol kenarına çekerek kendini dışarıya attı. Sürücünün durumu haber vermesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede büyüyen yangında otobüs adeta alev topuna döndü. Bölgeye gelen ekiplerin çalışmaları neticesinde yangın söndürüldü. Polis ekiplerince bölgede geniş güvenlik önlemleri alınırken yol bir süre trafiğe kapatıldı. Neyse ki o dakikalarda otobüsün içerisinde yolcu olmaması olası bir faciayı önledi.
Evet, D100 Karayolu Bolu Dağı mevkiinde devam eden sağanak yağış ve sis trafikte sürücüleri zaman zaman zor anlar yaşatıyor. Sisle kaplanan Bolu Dağı bugün havadan da görüntülendi.
Türkiye'nin en önemli geçiş güzergahları arasında olan Bolu Dağı'nda sağanak yağış ve sis iki gündür etkisini sürdürüyor. D100 Karayolu'nun Düzce ve Bolu kesimlerinde etkili olan yoğun sis ve yağmur, Bıçkıyanı, Karanlıkdere, Bakacak, Elmalık ve Seymenler mevkilerinde görüş mesafesinin yer yer 50 metreye kadar düşmesine neden oluyor. Ayrıca bölgede yoğun sis ve zaman zaman etkili olan sağanak yağış nedeniyle de trafikte aksamalar yaşanıyor. Meteoroloji yetkilileri yağışın ve sisin birkaç gün daha Bolu Dağı ve çevresinde devam edeceğini bildirdi.
Evet, yoğun sisin etkili olduğu Bolu Dağı'nda kontrolden çıkan bir tır refüjde bulunan bariyerlerin üzerinde asılı kaldı.
Kaza sabah saatlerinde D100 Karayolu Bolu Dağı geçişinin Karanlıkdere mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Lütfi Mercimek idaresindeki tır görüş mesafesi 20 metreye kadar düşen yolda kontrolden çıkarak refüjde bulunan beton bariyerlerin üzerine çıktı. Kazada sürücü yara almadan kurtulurken yaklaşık 1 metrelik beton bariyerin üzerine çıkan tır asılı bir şekilde kaldı.
Kaza yapan tırın bulunduğu yerden kaldırılması için ekipler uzun uğraş verirken çalışma esnasında ulaşım tek şeritten kontrollü bir şekilde sağlandı.
Erol Tayhan ve Nevzat Cingirt'in birlikte hazırlayıp sunduğu Düzce Kulis'in yarın akşamki konuğu Ulusal Fındık Konseyi üyesi Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Levent Başaran ve yine milyonlarca fındık üreticisinin geçim kaynağı olan fındık konusu yarın akşam masaya yatırılacak.
Ülkemizde üretilen fındığın %80'ini alan Ferrero'nun kabuklu fındık alımını durdurmasının ne anlama geldiğinin konuşulacağı programda ayrıca sektörün diğer paydaşları ile yapılan röportajlar da yer alacak. Programda mevsimlik işçilerin memleketlerine dönmesiyle ürünü tarlada kalan üreticinin yaşadığı sıkıntıların tartışılacağı program saat 21'den itibaren Oxijen TV ekranlarından canlı olarak yayınlanacak.
Evet, bu kez Bolu'dayız. Bolu merkezde bugün hareketli dakikalar yaşandı. Kocasının görüştüğü yabancı uyruklu kadınla caddede buluşan kadın ve yeğeni. Bir çocuk annesi Irak uyruklu olduğu öğrenilen 19 yaşındaki genç kadını sokak ortasında dövmeye kalktı. Kadınların yasak aşk kavgasını vatandaşlar güçlükle ayırdı.
İddiaya göre Hatice D isimli kadın kendisinden 13 yaş küçük olan eşi Osman D'nin bir çocuk annesi Irak uyruklu 19 yaşındaki İbdisa K ile ilişkisi olduğunu öğrendi. Osman D ilişkisini öğrenen eşine benim peşimi bırakmıyor, telefon numarasını size vereyim, gidin konuşun dedi. Bunun üzerine Hatice D ve yeğeni Gülhan D telefonla aradıkları İbdisa K ile caddede buluştu. Hatice D, İbdisa K'dan eşiyle görüşmeyi bırakmasını istedi. Ancak genç sevgilinin Osman D ile görüşeceğini söylemesi üzerine kadınlar arasında kavga çıktı. Cadde ortasında saç saça kavga eden kadınları vatandaşlar güçlükle ayırdı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kavganın ardından fenalaşan Hatice de ambulansla hastaneye kaldırıldı. 19 yaşındaki İbdisa K ise ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Kadınların kavgasını ayıran Erhan Saçan isimli esnafsa olayı şöyle anlattı.
Baktım bir bağırış çağırış var, baktım kimse ayırmıyor. 100-200 kişi var. Yani bir kişi bile ayıran yok. Ben de hemen müdahale ettim yani. İnsanlık görevimi yaptım.
Sevgili izleyenler, şimdi ekranlara getireceğimiz haberin ardından sizler de eminiz ki bu kadarına da pes diyeceksiniz. Bir düğün konvoyunda kapattıkları yolda damada şınav çektiren ve silahları ile havaya ateş açan grup yok artık dedirtti.
Geçtiğimiz günlerde Hendek ilçesinde gerçekleşen bir düğünde konvoydaki araçlarla yolu kapatan grup damadı kalabalığın ortasına aldı. Yanlarında bulundurdukları silahları çıkartan şahıslar ard ardına havaya ateş açmaya başladı. Bu esnada ise damat silahlardaki kurşunlar bitene kadar şınav çekti. Bu kadarına da pes dedirten görüntüler cep telefonu kamerası ile saniye saniye kaydedildi.
Şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan bir minibüsün kontrolden çıkarak mısır tarlasına yuvarlandığı kazada 7 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından çeşitli hastanelere kaldırıldı.
Kaza Sakarya Düzce D100 Karayolu Hasan Bey Mahallesi mevki Adapazarı istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan Selahattin S idaresindeki minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan minibüs yol kenarında bulunan mısır tarlasına yuvarlandı. Meydana gelen kazada sürücü Selahattin S ile minibüste yolcu olarak bulunan toplam 7 kişi yaralandı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Bölgeye ulaşan ekiplerce minibüs içerisinden çıkartılan yaralılar sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahaleleri sonrasında çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri kazanın meydana geldiği bölgede trafik akışını kontrollü bir şekilde sağladı.
Evet, yine bir kaza haberi. TEM otoyolu Sakarya geçişinde 4 araç ve bir kamyonun karıştığı zincirleme kazada 5 kişi yaralanırken otoyol İstanbul istikametinde trafik durma noktasına geldi. İstanbul istikametinde oluşan ve adeta ucu bucağı görünmeyen yaklaşık 15 kilometrelik araç kuyruğu havadan da görüntülendi.
Kaza TEM otoyolu Sakarya geçişi Sapanca ilçesi Uzunkum mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 4 araç ve 1 kamyonun karıştığı zincirleme kazada 5 kişi yaralandı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince kazada hafif yaralanan 5 kişi ilk müdahaleleri sonrasında hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın meydana geldiği İstanbul istikametinde trafik adeta durma noktasına geldi. Yaklaşık 15 kilometrelik trafik havadan da görüntülendi. Ekipler kazaya karışan araçları yaklaşık 2 saatlik çalışma sonrasında bölgeden kaldırdı.
Ve bültenimizin sonunda hava durumu var. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre bölgemizde ve bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıkları şöyle olacak. Bolu yağmurlu, en yüksek 14 derece. Düzce yağmurlu, en yüksek 19 derece. Kocaeli yağmurlu, en yüksek 21 derece. Sakarya yağmurlu, en yüksek 21 derece ve Zonguldak yağmurlu, en yüksek 18 derece olacak. Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.